Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün hamburger günümüz. Bugün hamburgerlere veda ediyoruz. Bir aylık süreç için. Ee, dün İskender'e veda ettik. Şu an Timuçin kardeşimle yine Dallas'tayız. Ee, hamburgerlerimizi yapıyoruz. Bugün kişi başı üç tane hamburger düşüyor. Hamburgerin boyutu da şöyle. Ateşte yapıyoruz. Yavaş yavaş yiyeyim. Çok güzel görünüyor şu anda. Ya çok güzel değil mi? <laughs> Oğlum burger falan hikaye.
Bizimki daha güzel lan.
Ya bunu size yapmak istemiyorum gerçekten ama arkadaşlar harika harika. Bakar mısınız ya? Dökülüyor, her yere dökülüyor. Hamburgerden vazgeçmeden kilo vermenin yolunu bulmak lazım. Benim adım Emrah. Ben yemekte çok iyiyim arkadaşlar. Gerçekten bilen bilir. Timuçin şuna koy, peynir koy. Peynirimiz bol. Gördüğünüz gibi birincisi bitti. Ya <laughs> böyle bir şey olamaz, yemin ediyorum. Evet arkadaşlar, ikincisi geldi. Şu an çok mutluyum, yemin ediyorum. Üçüncüsü de ızgarada. Allah'ım gitgide daha da güzelleşmeye başladı. Bakar mısınız ya? Harikalar harikası. Timuçin bir kere gel de insanlar görsün seni ya. Geç bir kere arkama ya. Bir şey söyleyeceğim.
Yemek yiyorum şu anda.
Bu çok fena akacak. Her yerden akacak. Fırlayacak, fışkıracak. Bakar mısın? Hı, hı, hı. Ne oldu Timuçin?
Tıkandım.
Arkadaşlar Timuçin iptal. Bitti. Cüsseye göre çok zayıf. <laughs> Üçüncü geldi. Allah'ım yarabbim yeter artık diyorum Timuçin'e. Hala önüme koyuyor deli. İstiyor benim kilo vermememi çünkü. Ben biliyorum onu ya. Bilmez miyim? Hayatı benimle yarış içerisinde geçti herif. Herif hayatı boyunca benimle yarış yapmaya çalışıyor. Ya sen kimsin lan benimle yarış yapıyorsun? Artist. Neyse sorun değil. Yiyeceğiz. Üç dedik, üç yiyeceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Ay. Dumanı bile tutuyor ya. <laughs> Çok iyi ya.
Vallahi yapacağız ya. Hem hamburger yiyeceğiz, hem kilo vereceğiz. Hem pizza yiyeceğiz, hem kilo vereceğiz. Hem İskender yiyeceğiz, hem kilo vereceğiz. Yapacağız. Söz veriyorum size. Çok pis gümleyeceğiz gibi geliyor bana ama hadi hayırlısı.